İsa Aleyhisselam'ın mucizelerinden bir tanesi de ölüleri diriltirdi. Tebliğe gitti, la ilahe illallah tavsiye etmeye gittiği yerdeki insanlar dediler ki eğer sen hakikaten peki e, hak bir peygambersen şurada bir mezar var. O mezardaki ölüyü kaldır dedi. Biz de sana iman eden dediler. İsa Aleyhisselam Mevla'ya yalvardı. Ölü dirildi. İsa Aleyhisselam dedi ki ona, ne halim var dedi. Dedi ki ben bakkaldım dedi. elli bin yıldan beri dedi, hala dedi mahkeme görüyorum dedi. Her terazinin hesabını bana sordular dedi. İmam-ı Gazali rahimallahu teala'nın Üstad Yusuf İbni Sinan rahimallahu teala öldükten sonra e, komşusu öldükten sonra bu zat komşusunu rüyada görüyor. Gazali'nin hocası. Diyor ki ona, komşu diyor ne halin var diyor. Nasılsın, iyi misin diyor. Dedi ki her şeyim güzel dedi. Fakat bir meselede de taklar bana dedi. Yakamı bırakmıyorlar dedi. Ne o dedi? Ben dünyada hammallık yapıyordum. Pazardan işte mal alıyordum, eve getiriyordum, işte hammallık yapıyordum. Bir keresinde dedi dişimin arasına dedi sıkışan dedi yemek parçasını çıkarmak için arkamdaki küfeden dedi ufacık bir ağaç parçası aldım ben dedi. Hala bana bunun hesabını soruyorlar. Herkes haddini hududunu bilsin. İnsan fıtratı zulümle asla ve kat'a barışık değil. Dünyada terazi konusunda Almanlar önde gidiyor. En hassas ve kral terazi Almanlar yapıyor. Bir iki sene önce bir terazi yaptılar, gramın binde birini dahi gösteriyor. Hani şimdiki mesela elektronik teraziler bir gram, iki gram atıyor icabında. Adam öyle bir terazi yaptı ki gramın binde biri kadar ağırlığı dahi terazi gösteriyor. Bu ne anlama geliyor? İnsan öyle hassas bir varlık ki, insan öyle acayip bir e, hakka aşık bir varlık ki gramın binde biri kadar hakkın karşı tarafa geçse bile gene sana ağır geliyor. Adam onu bile tespit eden terazi yapıyor. Sağ, sağ. Şu anki bizlerin yediği hakların hesabı ne olacak? Allah mededi inayet eyle ya. Bir insanın peygamber kadar ameli salih olsa, e, bu insan la yedhul cennete.
Bu insan cennete giremeyecek. Hatta yüeddiye zalike. Ta ki bu hakkı, bu hakkı yerine getirinceye kadar. Burası da bir destan, gider de gider. Ve bil cümle, ve bil cümle, hulase-i kelam söyleyecek olursak özetle, yenbeği en yekûne. İnsanın peki yönelmesi lazım, müteveccihen, yönelmesi lazım ilel batini, insan kalbiyle meşgul olmalı. İnsan iç aleminde gezmeli. Ba'de cali zahiri, ama dış tarafını da muhallen bi ityen ahkâmi şeriatı şeriyeti. Şeriatın peki hükümleriyle süsledikten sonra dış cephe, dış cephe, namaz, oruç, hac, hac, zekat, işte böyle hakkını yediğimiz adamın hakkını vermek gibi vesaire. Dış taraf bunlarla güzelleştikten sonra tarikat ve tasavvuf diyor bak. Tarikat ve tasavvuf diyor bak. Men tefekkaha, men tasavvufe ve lem yetefekkah fakat tezandaka diyor bütün ulema. Fıkıh, fıkıh, ilmi fıkıh bilmeyen, yani namazımız, orucumuz, haccımız, zekatımız, alışveriş konuları, işte evlenme, boşanma, şirketler, şu miraslar vesaire falan filan. Bunlardan bahseden ilme fıkıh ilmi diyoruz. Kim fıkıh okumaz da tasavvuf ve tarikata girerse zındık olur diyorlar. Dinsiz olur diyorlar. Hani okuyamadın, hiç olmazsa kafana takıldığı yerde kitaba bak. Elinde bir ilmihal olsun. Ha, yok icabında. Git bilene sor ama mutlaka ve mutlaka fıkıhla irtibatın olacak diyor. Birinci cildin başında bir mektup var. Birileri İmam Rabbani'ye işte yazıyor bir şeyler vesaire. Burada tasavvuf kitapları okuyoruz, tarikat kitapları okuyoruz vesaire. Hallerden hale giriyoruz vesaire. Şöyle zevkler oluyor, böyle işte zuhuratlar oluyor, keşifler oluyor bilmem ne. İmam Rabbani diyor ki aferin diyor, iyi şeyler uğraşıyorsunuz. Fakat siz fıkıh ilmini niye diyor ihmal ediyorsunuz diyor. Bir insan sürekli tasavvuf kitapları okuyor okuyor ayağa kayabilir diyor İmam Rabbani. Dinsiz dayı olabilir diyor. Ama fıkıh noktasında ayağını kuvvetli yere basan Allah'ın izniyle diyor, dinden ayrılmaz diyor.